Bu videoda size Miles and Smiles Elite ve tabii bir üstü olan Elite Plus karta sahip olmanın bazı avantajlarından bahsedeceğim. İstanbul Havalimanı'na girerken beş numaralı kapı olan Business ve Elite yolcuların girdiği özel kapıdan girebilirsiniz. İçeri girdikten sonra hemen karşınızdaki özel kontuarlardan check-in işlemi yapılabiliyor. Etrafı duvarlarla çevrili alan diğerlerine göre çok rahat ve sessiz. Check-in'den sonra herkesin geçtiği kontroller yerine Yotel'in altındaki alandan daha az sıra bekleyerek geçiş yapabilirsiniz. Bu arada ben genelde fazladan pul bulunduruyorum acil durumlarda pul düşürmemek için. İçeri girdikten sonra eğer business uçuyorsanız sağdaki lounge, elite veya üzeriyseniz soldaki lounge'a gidebilirsiniz. Büyük uçuş bilgi ekranının arkasındaki üst kat T H Y Elite Lounge. Biletinizi bu gişeye okuttuktan sonra içeri girebilirsiniz. Yanınızdaki bir kişiyi de ücretsiz alabilirsiniz. Şimdi gelin içeriği göstereyim size. Yeme içmeye ek olarak vakit geçirmelik alanlar mevcut. Çocuklu aileler de düşünülmüş. Bu uçuşları ve havalimanında beklemeyi de keyifli kılıyor. Ayrıca aileyseniz yanınızda çocuğu da ücretsiz içeri alabilirsiniz. Günün saatlerine göre içeride farklı yemekler oluyor ve hepsi çok lezzetli. Mutlaka isteğinize göre bir şey bulursunuz. Bir nevi beş yıldızlı otel açık büfesi gibi bir alan. Ben Mısır yolculuğum öncesi kuru pilav tercih ettim. Bir avantajı da uçuşlarda check-in'den önce ücretsiz koltuk seçimi. Aynı şekilde Star Alliance üyesi diğer hava yollarının da avantajları var. Mısır'da iç hat uçuşum Egypt Air'leydi. Onun da mütevazı lounge'ından faydalanma şansım oldu. İçerisi küçük ama temiz ve sakindi. Uçağa binerken sıra beklemeden gitmek de avantajlardan bir tanesi. Yuvaya döndük.